Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. Erdoğan ve Mahir Ünal'ın set söylemi. Hani akademik makalelerin girişinde anahtar kelimelere yer verilir ya, A K P Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ın tarihteki en sert kültürel devrim Türkiye'de yaşanmıştır. Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir sözlerindeki anahtar kelime settir. Tayyip Erdoğan da Türkiye Yüzyılı programını açıklarken önlerindeki seti nasıl yıktıklarını anlattı. Erdoğan, ülkemizi yıllarca özgürlüklerden ve zenginliklerden uzak tutanlar güçlerini milletimizin özgüveninin önünü kapatmış olmalarından alıyordu. Ne zaman ki bu set yıkıldı, işte o zaman Türkiye bambaşka bir görünüme büründü. Menderes'in ilk kazmayı vurduğu, Özal'ın ilk gediği açtığı bu seti kökünden söküp atmak hamdolsun bize nasip oldu dedi. Tepkiler üzerine Cumhuriyet'e sahip çıkan bir açıklama da yapan Mahir Ünal'ın ilk konuşmasında Erdoğan'la aynı anahtar kelimeyi kullanması dikkat çekici. Kim kimden etkilenmiş bilmem ama Erdoğan'la Mahir Ünal'ın aynı frekansta olduğu belli. Nedir o setler? A K P zihniyeti neyi kendisine set olarak görüyor? Mahir Ünal önce Cumhuriyeti set olarak gördüğünü söyledi ama son olarak Cumhuriyet düşmanı olmak bence Cumhuriyeti donmuş bir göl zannetmekle mümkündür dedi. Erdoğan veya Mahir Ünal, hatta A K P'nin düşünce kodlarını belirleyen ağabeyleri önlerindeki en büyük set olarak anayasanın değiştirilemez maddelerini görüyor. Bunu yirmi yılda delik deşik ettikleri anayasanın yerine yeni bir anayasa hazırlayacaklarını bildirerek açıklamış oluyorlar. Tayyip Erdoğan hücrelerine kadar vesayete hizmet etmek üzere hazırlanmış, on iki Eylül darbesi anayasasının raf ömrü çoktan dolmuştur. Her şeyiyle milli iradenin ürünü yeni bir anayasayı ülkemize kavuşturmak Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun ilk hedeflerimizdendir diyerek çıkış noktalarını açıklamış oldu. Anayasalarda değişmez hükümler olamaz diye çıkış yapan kişinin Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu Başkanı, eski Meclis ve M T T B Başkanı İsmail Kahraman olduğunu da hatırlatayım. Kahraman da büyük tepki alınca sözlerim çarpıtıldı, İlk dört maddeye dokunmak mümkün değildir demişti. Yalnız önceki A K P Grup Başkan Vekillerinden Ayşenur Bahçekapalı da açılımın başarısı anayasadaki Türklük tanımının kaldırılmasına bağlı. Vatandaşlık tanımı değişecek. Herkes etnik kökenini ifade edebilecek ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diyecek demişti.
İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçu ise A K P ile hepimiz Türk olmaktan kurtulduk diye bir ifade kullanmıştı. Erdoğan'ın hukuk başdanışmanı Mehmet Uçum da defalarca Türk kimliğinden Türkiye kimliğine geçileceğini söylemişti. A K P'nin iki bin yedi yılında hazırlattığı anayasa taslağında başlangıç ilkeleri ortadan kaldırılmıştı. Meral Akşener'in konuyla ilgili şu konuşması da önemlidir. Asıl mesele ne biliyor musunuz? yirmi yıl boyunca yapamadıklarını gider ayak yapabilmek için çırpınıyorlar. yirmi yıl boyunca düşman bildikleri cumhuriyetimizi gider ayak yıpratmak için çabalıyorlar. yirmi yıl boyunca karınlarını ağrıtan kurucu değerlerimizi gider ayak yok etmek için uğraşıyorlar. Onların sahip olmayı düşledikleri o düşünce setinin Cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı, Türkçe düşmanı, Türk düşmanı ve öz kültürüne yabancı, gayrimilli bir düşünce seti olduğunu da çok ama çok iyi biliyoruz. İşte o nedenle aslında bugünkü mücadele AK Parti ve İyi Parti mücadelesi değildir. Bugünkü mücadele Vahdettin'in gemisine binenlerle Mustafa Kemal'in büyük vizyonunun peşinden gidenlerin mücadelesidir. Ve bizler dimdik ayakta oldukça kirli amaçlarına asla ulaşamayacaklar. Hürriyetine aşık aziz Türk milletine asla diz çöktüremeyecekler. Vahdettin İngiliz gemisine binerek kaçmasından yüz yıl sonra boşuna parlatılmıyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.